Ben en çok neyini sevdim biliyor musun? Gülüşünü, bakışını, seni çok seviyorum demeni, sen benimsin demeni ama en çok da seninle çocuklaşmayı sevdim. Yeri geldi kızmanı sevdim. Yeri geldi kıskanmanı sevdim. Ben her şeyini ayrı ayrı sevdim. Ben senin her halini ezberlemeyi sevdim. Gözlerinin en karanlık yerinde kendimi bulmayı sevdim. Ellerini sevdim mesela. Yüreğime dokunan ellerini. Yanımda çocuk gibi olup gülümseyişini. Hatta bir şeyi kafaya koyup yapmanı sevdim. Ben sana ait olan her şeyi sevdim. Ve senden başka herkese kalbimi mühürledim. Kirpiklerini sevdim sevgili. Uzun uzun olan o kirpiklerini. En zor anımda umuttun bana sen. Elimden tutup karanlıktan çıkarmanı sevdim. Yüreğini sevdim. Dönülmez bir yoldayız artık, biliyorum. Sensizliğe alışmam çok zor olsa da artık yoksun. Ama sana inat ben yokluğunu da sevdim.